Selamünaleyküm. Tekrardan yollardayız. Gene nereye gidiyoruz tabii ki. Evet, doğru bildin. Kütüphaneye gidiyorum. Bugün kütüphaneye gideceğiz ve bir challenge'ımız var. En son biz çıkacağız. Kütüphane dokuzda kapanıyor. dokuza kadar kütüphanede kalacağım. Şu an saat dört. Hedefim kütüphaneden en son çıkan kişi olmak. Bakalım yapabileceğiz mi? Gene o, oradan kareler koyarım ben videoya. Ee, yapabilirsem de sonra gene akşam bir video çekeriz yani. Halledeceğiz. Görev başarılı. Saat yirmi bir sıfır sıfır. Kütüphaneden en son çıkan kişi olmayı başardım. Ee, yedi saattir falan kütüphanedeyim. Gerçekten çok yoruldum yani. Harbiden. Ama çok sağlam çalıştım. Matematiğin iki günü bitirdim. Ondan sonra Türkçe yaptım. İşte coğrafya çalıştım. Paragraf çözdüm. Çok verimli bir gündü. Yarın bir daha yapacağım.